Enver Bey nasılmış?
Memleketin durumu gibi kritik dedi. Binbaşım, bu kozmik odaya girildiğinde siz özel kuvvetlerdeydiniz değil mi?
Hainler seferberlik görev listesini ele geçirdiler diye çok endişelenmiştim. Sonradan anladım. Engel olunmuş.
Bu listeyi bu kadar önemli kılan ne?
15 Temmuz'da millet darbe girişimini önlemek için sokağa döküldü. Biliyorsun. Ama onları stratejik noktalarda yönlendiren, direnmelerini sağlayan liderler vardı. Polis, asker, öğretmen, imam, istihbaratçı, hatta müze müdürü, maliye müfettişi bile vardı aralarında. Her kurumdan kamu çalışanları. İşte bu listedeki adamlardan bazıları.
Eğer liste ellerine geçseydi girişimden önce o kişileri etkisiz hale getirip işlerini garantiye alacaklardı.
Aynen öyle. Meşhur bir komutan var, duymuşsundur. Pompalı tüfekle birliğini geri aldı diye haber yapmışlardı.
Emrinde çalıştığınızı söylemiştiniz. Değer verdiğiniz bir komutandı. Hatta haberi okuduğumuzda yüzünüzde bir gülümseme oluşmuştu.
O zamanlar söyleyememiştim. Ama gülümsememin nedeni başkaydı. Ömer, askerlik yaptım biliyorsun. Hiç pompalı tüfekle birlik geri alınır mı?
Alınmaz. Haber bilerek yapıldı. Bazı şeyleri gizlemek için.
Bir kamu görevlisinin evinin altına böyle zamanlar için saklanmış bir cephanelik. Komutan oradan aldığı silah ve teçhizatla birliğini geri aldı.
Eğer belgeler ele geçirilseydi cephanelik ele geçirilmiş olacaktı. Yani 16 Temmuz sabahı bambaşka bir Türkiye'ye uyanmış olabilirdik.
Bu millet artık darbeyi kabul etmez Ömer. Bunu onlar da biliyorlar. Amaçları iç savaş çıkartmak. Eğer süreç biraz uzayıp haftalara yayılsaydı birçok vatan evladının kanı dökülecekti.
Bu durum çok ağır. Her yerden kuşatılmışız.
Bu millet, bu devlet bugüne kadar iyi ayakta kalmış. Allah yardımcımız olsun.
İyi akşamlar Berrin Hanım. Size nasıl yardımcı olabiliriz?
Arkadaşlarınıza söyledim. Müvekkilimi görmek istiyorum.
Maalesef şu an imkansız. Kendisi sorgu odasında.
Ne demek imkansız? Siz hangi yetkiyle benim müvekkilimi alıp sorguluyorsunuz, görüşmeme engel oluyorsunuz? Hukuksuzluk yapıyorsunuz. Bunun bedelini ödetirim ben size.
Berrin Hanım, endişelenecek bir durum yok. Ömer Bey kendi rızasıyla bize yardımcı oluyor.
Yok, sen anlamayacaksın beni. Gürkan amca nerede? Geldiğimi haber ver. Hemen görüşmek istediğimi söyle.
Avukat hanım, iyi geceler. Amcam için geldik. Avukatımız Faruk Bey.
Amcanızı da mı aldılar?
Amcamı, İskender'i, Turan Bey'i, Gevaşlı'yı. Konu hakkında bir bilginiz var mı?
Birazdan öğreneceğim.
Bakın avukatımızın sizin kadar etkili olabileceğini düşünmüyorum. Amcamın düzenli olarak kullanması gereken ilaçlar var. Rica etsem bize yardımcı olabilir misiniz?
Bu neydi şimdi Turan Bey?
Anlamadım Gevaşlı. Soru bile sormadılar. Sanırım bizim üzerimizden bir yerlere mesaj veriyorlar.
Ömer'i hala getirmediler. Demek ona bir şey soruyorlar.
Mesele bu ölen istihbaratçıysa ona sormaları lazım. Malum tetiği o çekti.
Sana da mı bir şey sormadılar Harbi?
Damat tutuk çıktı. Anlaşılan halvet sonraya kaldı.
Nedir bu?
Adamları alıyorsunuz. Bari içlerine sağlık sorunu olan var mı? Düzenli ilaç kullanan var mı? Onlara baksaydınız.
Harbi'nin yeğeni mi verdi bunu sana?
Düzenli kullanması gerekiyormuş Gürkan amca.
Harbi doktora gitmemekle, ağzına ilaç koymamakla övünür. Kız bizi denemek istemiş. Durum ne kadar ciddi diye. Ağrı kesici. Yeğeni de harbi gibi tilkiymiş.
Ömer nerede? Ben onunla görüşmek istiyorum.
Biraz daha sabır. Birazdan işi biter.
Ömer'i sorguluyorsanız benim de yanında olmam lazım. Avukat olmadan sorgulayamazsınız.
Sorgulamıyoruz ki kızım. Bilgisine başvuruyoruz.
Bana kelime oyunu yapma Gürkan amca. Bütün babalarla birlikte Ömer'i de almışsınız. Belli ki bir şeyler dönüyor. Ya beni şimdi derhal Ömer'le görüştürürsün ya da ben buradan çıkıp ortalığı ayağa kaldırırım.
Berrincim, durum çok hassas. Milli güvenlik meselesi. Şu anda yapacakların Ömer'e faydadan çok zarar verir.
Sizin için hassas konu bitmez Gürkan amca. Size her şey milli güvenlik meselesi.
Çok üst düzeyde operasyonları yöneten, kritik öneme haiz bir arkadaşımız suikaste uğradı.
Çok üzüldüm. Durum iyi mi?
Maalesef kaybettik.
Ailesi var mıydı?
Vatanı için her şeyinden vazgeçmiş bir arkadaşımızdı.
Ömer'in bu konuyla doğrudan bir alakası yok değil mi Gürkan amca?
Bilmen gerekenleri söyledim. Bu iş çözülene kadar Ömer de dahil olmak üzere hiç kimseye iltimas yapılmayacak.
Abi bunlar sana yaramaz. Araba lazımsa sana özel buldurayım.
Ben çalıntı arabaya biner miyim Abidin? Bunlar örgütçülere lazım. Sınırdan geçmek artık kolay değil. Buradan yardımcı olacağız. Şu sunroofluyu ayırın.
Abi, Allah'ın örgütçüsü.